Zeynep, beni özledin mi? Hiç merak etme. Yakında yeniden görüşeceğiz. Mucize eseri kurtuldunuz diye bu iş burada bitti sanma. Yaptıklarının bedelini sana da, o Halil'e de fazlasıyla ödeteceğim. O çok sevdiğin babanın yanına göndereceğim seni. Hazırlan, geliyorum.
Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey yok.
Bir şey oldu ve saklıyorsun.
Merve mesaj atmış da aklım onda kaldı. Pardon. İçeriden bir ses geldi. Kürşat'la adamları gelmiş olabilir mi? Bizi bulmuş olabilirler mi?
Ne sesi?
Cam açıldı. Sanki biri girdi içeri.
Kesin bir şey oldu. O mesajda bir şey var. Yoksa...
Beyefendi. Hayırdır, birine mi baktınız?
Ben e, deniz tarafına gidecektim ama yanlış geldim herhalde.
Beyefendi, denizle ne alakası var buranın? Şu an benim özel arazimdesiniz.
Öyle mi? Bilmiyordum gerçekten. Kusura bakmayın. İyi günler.
Allah Allah. Neler oluyor? Bu adamı ben burada dün de gördüm. Kim ki bu?
İyi gelir. Soğutmadan içmeye çalış.
Sen iyi misin?
Ee, <clears throat> evet. Niye ki?
Merve ne demiş? Kötü bir şey mi olmuş?
Merve mi?
Hı.
Görmedim ki ben onu hiç.
Onu demiyorum. Demin mesaj attı dedin ya.
Ha, e, şey... Bir kitap alması gerekiyormuş da soru kitabı gibi bir şey. Çarşıya gidebilir miyim diye sordu. Ama öyle olmaz ki. Soğutmadan iç hadi çayını. Şifası kaçar.
Oo, maşallah maşallah. Yine döktürmüşsün.
İftar için işte. Öyle aklıma gelenleri yapayım dedim.
Aklına gelenler de hep Yusuf'un sevdiği yemekler.
Yok anneciğim, ben hep beraber yeriz diye.
Tamam, çekinme çekinme, çok iyi yapmışsın. İnsan sevdiğinin gönlünü hoş tutmalı. Ah ah.
Anneciğim, iyi misiniz?
Pek iyi değilim kızım.
Ne, neden? Ne oldu? Benden bir isteğiniz var mı?
Tez vakitte torunlarımı kucağıma almak istiyorum. Buralar böyle koşsunlar, gülsünler, eğlensinler istiyorum. O zaman çok iyi olacağım işte. Oo Şehnaz, hoş geldin. Yine bütün işi Gülce'nin üstüne yıkmışsın.
Ay anneciğim ben sabah öyle bir kırgınlıkla uyandım ki yani. Kolumu dahi kaldıracak halim yok.
Hmm. İyi madem. O zaman çarşıya alışverişe sen gelemezsin demek.
E, ben gelirim seninle anneciğim. Dönünce de yemeklere devam ederim.
Yok kızım, o kadar da yormayalım seni ha?
Evet evet. Sen şimdi hiç şey yapma. Ben giderim alışverişe.
Bak sen. Alışverişi duyunca hemen de iyileştin. Sen yok musun sen?
Yok anneciğim, ben sen yalnız kalma diye.
Çok sağ ol. Zaten onca şeyi ben tek başıma taşıyamazdım ya.
Hmm. O zaman Gülce mi gelse senle?
Hayır. Yok, hadi bakalım düş önüme. Hadi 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 hadi. Bir isteğin var mı kızım?
Yok sağ olun, teşekkür ederim. Size iyi günler.
Sana da.
Ah Nevin anne ah. Sen torun sevmek istiyorsun da. Bu evlilik gerçek bile değil ki.
İyi misin?
Hı hı. İyiyim, sağ ol.
Gel yaslan şöyle. Dinlen biraz.
Aslında iyi olur. Çay da iyi geldi bu arada. Sağ ol.
Hayret. Hastamız ilk defa tedaviye olumlu yanıt verdi. Ben şunu götüreyim. Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok, sağ ol.
Zeynep, beni özledin mi? Hiç merak etme. Yakında görüşeceğiz. Mucize eseri kurtuldunuz diye bu iş burada bitti sanma. Yaptıklarının bedelini sana da o Halil'e de fazlasıyla ödet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.